Dur.
Merhaba arkadaşlar, Arıza Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Ben Ethem. Bugün sizlerle birlikte daha değişik bir formatta çekiliş videosuyla karşınızdayım.
Evet.
Yanımda Komik Adam kanalının sahibi Caner var. Caner'cim, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Arkadaşlar dediğimiz gibi değişik bir format olarak çekiliş videosuyla karşınızdayız. Bu çekiliş, hemen vurgulayayım ben. Bu çekiliş Arıza Oyuncular ve Komik Adam ortak çekilişidir arkadaşlar. Bütün masraflar, her şey, bütün planlama iki kanaldan çıkmıştır. Şimdi hemen size Caner'i sizi bırakayım arkadaşlar.
Aynen.
Hemen bu arada bir şey söyleyeyim. Bugün ayın 20'si hani ayın 20'si saat 8 çeyrek geçiyor. Bu video 9'da olur. 27'sine kadar, yani bir hafta süreniz var arkadaşlar.
Aynen.
Hemen sizi Caner'e bırakıyorum. Caner kullanım koşullarını, yani katılım koşullarını anlatsın size.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu videonun altına yazıyorsunuz ki ben çekilişe katılmak istiyorum. Bu bir. İkincisi olarak Arıza Oyunculara ve Komik Adam'a abone oluyorsunuz.
Zaten bu videonun açıklama kısmında da Komik Adam'ın linki olacak. Artı kardeş kanallarımıza da ekli.
Aynen. Üçüncü olarak Arıza Oyuncular Facebook kanalına beğeneceksiniz arkadaşlar. Hani Facebook sayfasına, kanal dedim pardon.
Aynen.
Sonra bu videoyu beğeneceksiniz, paylaşacaksınız Facebook sayfanıza açık olarak. O kadar.
Aynen.
Bunları yapmazsanız çekilişe katılamıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit.
Aynen. Bir daha söyleyelim istersen. Birincisi bu videonun altına tabii ki en önemlisi Arıza Oyuncular ve Komik Adam'a abone olmak. Ondan sonra ikincisi bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorum demek.
Aynen. Aynen.
Üçüncüsü Arıza Oyuncular kanalına, Arıza Oyuncular Facebook sayfasına beğenmek.
Beğenmek.
Dördüncüsü videoyu beğenip ve paylaşmak.
Videoyu beğenmek.
Bu kadar.
Aynen. Video ama paylaşmak olarak Facebook'ta açık olarak şekilde paylaşmak.
Aynen.
Yani herkese açık var ya arkadaşlar. Onu paylaşmak.
Evet, aynen. Arkadaşlar bu videoyu bu dediğimiz koşulları yapmadığınız sürece çekilişe katılsanız bile oyunlar size gönderilmeyecektir.
Aynen.
Bir kişi çekilişi kazanma hakkı kazanacak. Yani bir kişi Gta5 ve H1Z1 sahibi olacak arkadaşlar.
Evet.
Aynen öyle yani Caner'cim, bence iyi bir şey oldu bizim için ve kanalın için.
Aynen. Aynen. Aynen.
Gerçekten çok güzel bir şey oldu.
Kardeşim.
Ve bu
Arkadaşlar bir hafta sürecek bu çekiliş.
aynen bu ikimizin hani kafasından çıktı arkadaşlar. Bu arada Caner'e de teşekkür etmek istiyorum bana destek verdiği için bu çekiliş için.
Aynen. Ne demek kardeşim, ne demek.
Aynen. Neyse arkadaşlar, dediğimizi çok iyi anladığınızı umuyoruz.
Aynen.
Yani bu şekilde yani 3 ayda ya da <laughs> 2 ayda bir çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Artık aynen daha çok şeyler olacak.
İnşallah yeter inşallah.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.